Yeniden merhaba diyoruz. Uzun bir süreçten sonra yine klinik psikolog Ayşegül Topçu Aydın'ın YouTube kanalında sizlerle birlikteyiz. Merhabalar Ayşegül Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim Aslan. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok mersi, sağ olun. Bildiğiniz üzere değerli izleyicilerimiz, tüm Türkiye ve dünya çok zor günler geçirdik ve halen geçirmekteyiz.
Aynen.
Bu nedenden dolayı da tüm sektörlerde işlerimize ara verdik. Sizler neler yaşadınız Sayın Ayşegül Hanım bu dönemde? Lütfen bizlerle biraz paylaşır mısınız?
Memnuniyetle. Ben de açıkçası 17 Mart'tan itibaren 1 Haziran'a kadar olan süreçte evden çalışmaya çalıştım. İlk defa ben de online terapi deneyimledim hayatımda. Oluyor muymuş? Oluyormuş. Ama tabii ki yüz yüze terapinin farkı çok daha yani çok daha net,
Net oldu, ortaya çıktı diyorsunuz.
kesinlikle, kesin daha etkili olduğunu bir kere daha fark etmiş bulunuyorum. Ama tabii ki böyle bu zor süreçlerde danışanlarımıza bu şekilde de yardımcı olmaya çalıştık. Şimdi çok şükür yeniden aynen hep birlikteyiz.
Hep birlikteyiz. İzleyicilerimizin karşısındayız.
Kesinlikle.
O zaman bugün seçtiğimiz konuyu dilerseniz izleyicilerimize takdim edelim. Yaz diyetinin insanlar üzerindeki etkilerini, kilo alma, verme, psikolojiye olan etkileri, kişilerin bunları nasıl başaracağını, değil mi? Olumlu ve olumsuz etkilerini dilerseniz tüm izleyicilerimizle paylaşalım.
Ki,
O zaman rica etsek öncelikle bizlere yaz diyetinden bahseder misiniz?
tabii ki aslanım. Şimdi yaz diyeti derken özellikle ilkbahar mevsimiyle beraber kışın alınan kilolar çok daha göze çarpmaya başlıyor.
Evet.
Çünkü daha ince giymeye başlıyoruz.
Kişiler kendini tatile odaklıyorlar.
Yani evet, çıkılacak tatillere odaklıyoruz vesaire. Böyle olunca ne oluyor? Biraz daha böyle kışın alınan kilolar bir an önce kurtulma hevesine giriliyor.
Evet.
Bir de kışın biliyoruz ki hani hem kendimiz eve daha çok kapatıyoruz, hareketsiz bir yaşam içine giriyoruz. Ve de biraz da böyle enerji almak için de ısınmak için de diyelim, değil mi? Karbonhidratlı, daha böyle şekerli besinleri biraz daha fazla tercih ediyoruz. Bunlar da bizim kilo alınımızı artıran etkenler için oluyor. Tabii bu süreçte biz ne yapacağız? Yaza girerken biraz kilo verme eğilimini artırıyoruz. Tabii bayanlar bunda biraz daha hem kafaya takıyorlar, daha ciddi alıyorlar diyelim. Ve gençler özellikle.
Peki sizin bir psikolog olarak öneriniz nedir izleyicilerimize? Yani kişiler acaba kendileri kendi bilgilerine göre mi diyet yapmalıdırlar yoksa bir doktor kontrolünde mi bu diyete devam etmelidirler? Hangisi onlar için daha etkili olur?
Şimdi bu soru genel bir soru oldu. Bunu biraz böyle detaylandıralım isterseniz.
Buyurun.
Çünkü burada çok faktör var. Bir kere kişinin yaşı, Kaç kilo fazlası olduğu, cinsiyeti, eğer bir hastalığı olup olmadığı, çünkü metabolik rahatsızlıklar da varsa altyapıda bunların da bir şekilde belirlenmesi gerekiyor.
Evet.
Bununla beraber tabii ki ruhsal herhangi bir sorun varlığı da çok önemli. Çünkü stres olsun, herhangi bir duygusal ya da olumsuz problemler karşısında da kişiler kilo vermekte zorlanabiliyorlar.
Evet.
Bunların önceden belirlenmesi gerekir.
Peki şöyle çok kısaca izleyicilerimize diyet çeşitlerinden bahsedelim mi acaba?
Tabii bahsedelim. Şimdi son dönem popüler diyetler biliyorsunuz çok revaçta.
Evet, özellikle biraz onu açmak istedim izleyicilerimize. Paylaşalım lütfen.
Tabii ki. Yani şimdi her zaman için dengeli beslenme. Aslında ben diyet kelimesi çok fazla telaffuz edilmesinden yana biri değilim.
Evet.
Diyet çünkü bir baskı unsuru oluşturabiliyor kişide. Burada aslında ben şunu istiyorum ki dengeli ve yaşam stiline uygun bir beslenme düzeni oluşturabilmek.
Evet.
Bunu sağlamak. Bu da kişiden kişiye değişebilir. Dediğim gibi kişinin yaşı, konumu, cinsiyeti, özellikleri, bir rahatsızlığı var mı? Anlatabiliyor muyum? Kaç kilo fazlalığı var? Bunların hepsinin değerlendirilmesi lazım.
Yani siz bir psikolog olarak da doktor kontrolünde daha uygun olduğunu düşünüyorsunuz.
Evet. Diyetisyen ve daha eğer acil ve bir altta bir hastalık söz konusuysa da belki bir endokrinoloji uzmanıyla birlikte bir ekip çalışması içerisinde kilo verilmesini ben uygun görüyorum.
Yatan bir rahatsızlığı varsa. Evet.
Ve gerekirse de eğer bir ruhsal problem varsa biz psikologlar da devreye girilmeli.
Evet. Ketojenik diyet çok popüler son yıllarda. Şöyle çok kısa bahsedelim mi?
Doğrudur. Ketojenik diyet daha çok protein ağırlıklı bir diyet olarak biliniyor.
Evet.
Ciddi bir karbonhidrat kısıtlaması içeren bir diyet sistemi. Çok güzel, başarılı sonuçlar alındığı söyleniyor. Ben bu diyeti uygulayan insanlar gördüm. Hakikaten sonuçları başarılı oldu ama orta ve uzun vadede biraz geriye tekrar o kiloların kazanıldığını da gözlemlemiş durumdayız.
Evet.
Sonra bunu düşündüğümüzde bunun altında ne olabilir? Belki her şeyden belki yememek, bir şeylerden kendini belki mahrum bırakmak o süreç içerisinde katı bir diyet sistemi olduğu için bunun etkileri olabilir.
Evet. Evet.
Bir de tabii bu tip diyetler insanı aslında motive ediyor. Ne oluyorsunuz? Kısa zamanda hızlı kilo verdirtiyor size. Ama bundan sonra tabii yaşam stiliniz aslında değişmesi lazım. Yani ben bu diyeti yaptım, kilomu verdim. Hadi hiç eski düzenime tekrar devam edeyim dediğiniz noktada tekrar yanılgıya düşersiniz ve belki de verdiğiniz kilolardan çok daha fazlasını geri alırsınız.
Evet. Evet.
Birçok diyetler var tabii ama bizim konuşacaklarımız daha çok psikolojik etkiler olduğu için evet, izleyicilerimize paleo diyeti, vegan diyeti, düşük karbonhidrat diyeti, Dukan diyeti, Atkins diyeti şeklinde günümüzde birçok çeşitli popüler diyetler bulunmaktadır.
Etkileriyle, aynen.
Dilerseniz yemek yeme davranışıyla duygular arasında nasıl bir ilişki vardır? İzleyicilerimizle biraz onları paylaşalım.
Tabii ki. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yemek yemek bir psikolojik tatmin olayı değil. Ama tabii yemek yediğimiz noktalarda tabii aç kalmamak için yiyoruz. Fakat bu tabii normal hareketli yaşam ve doğru ve düzgün beslendiğiniz noktada zaten size bir kilo artışı olarak yansımıyor.
Evet.
Ama eğer kişi herhangi bir duygusal boşluk, bir duygusal tatminsizlik içinde olduğu zaman daha fazla ne oluyor? Karbonhidratlı, şekerli gıdalar, unlu gıdalara başvuruyor.
Unlu gıdalara başvuruyor. Evet.
Hatta çikolatanın bile biliyoruz değil mi? Endorfin hormonunu arttırıcı etkisi, kişiyi mutlu etme etkisini hep herkes söyler.
Evet. Evet.
Fakat bu nasıl bir etki? Kısa vadede bir olumlu etki sağlıyor. Yani orta ve uzun vadede kişiye tabii kilo getirdiği için yine bir mutsuzluk kaynağı oluşturabiliyor.
Evet. Kişi sonuca ulaşamıyor. Öyle yani kendini sadece ne diyelim bir zaman için mutlu ediyor ve kaygılarından o sürede kurtuluyor.
Hı hı.
Evet.
Aynen. Bir de evet.
Peki depresyonda olan kişiler nasıl vakit geçiriyorlar böyle zamanlarda?
Şimdi depresyonda olan insanların değişik tezahürleri oluyor depresyon. Genelde içine kapanırlar. Depresyonda olan kişiler hareketsiz yaşantının içine girerler. Ve daha çok yatakta uyuyarak vakit geçirir. Yani uyku bir kaçış olayıdır depresyondaki kişinin.
Evet. Peki bu sorunları çözer mi?
Sorunları çözmez.
Uyumak.
Çünkü depresyondaki bu kaçış nedir? Aslında oradaki bir fiziksel yorgunluk değil ki, uyuyarak geçecek bir şey değil. Anlatabiliyor muyum? Bu ruhsal bir yorgunluk olduğu için aslında tam tersi yapılması gerekiyor.
Evet, kişi bununla kendine bir kaçış yolu çiziyor ama diyorsunuz ki buradan sonuç alamıyor.
Evet. Eve kapatıyor, yatağa kapatıyor. Daha fazla dediğim gibi böyle yemek ve besinlere yöneliyor. Daha iştah artışı çoğu zaman depresif vakalarda, kimisinde içine kapanmayla beraber böyle yemeden içmeden kesilme de gördüklerimiz oluyor ama iştah artışı gördüğümüz vakalarımız da var.
Evet. Evet.
Tabii bu da ne oluyor? Hareketsiz yaşam, eve kapanma, uykuya yönelme, uyku düzensizliklerinin içinde olmak da artı bir kilo getiriyor.
Evet. Ve dış dünyaya kendilerini kapatarak,
Kesinlikle. Şimdi o zaman da tek başına kaldığın zaman da ne yapıyorsun? Kendini bir toplum içinde kıyaslamıyorsun. Belki bütün gün evde pijamayla, eşofmanla dolaştığı için onların içinde ne kadar kilo aldığını da farkına varamıyorsun.
evet.
Biraz da tabii insanlar kilo vermeye başladığında biraz dar giyinmek, değil mi?
Daha hapları, evet, gözükmek de insana bir sonuçta bir motivasyon kaynağı oluşturuyor.
Toplum içinde şık görünmek. Evet, bunları tercih eden kişiler zaman içerisinde yemek bozukluğu risk grubunu oluşturabiliyorlar.
Tabii şimdi eğer şöyle bir durum da var. Tabii bu depresyon olarak söylemeyeyim de işte eve kapanıyorsun, düzensiz beslenmeler başlıyor. Şimdi yeme bozukluğu tabii çok ciddi bir olay. Hemen her depresyon vakasından sonra bir yemek bozukluğu da başlıyor demek yanlış olur aslında. Ama oluşabilir mi? Oluşabilir. Çünkü burada dediğim gibi bazı şeylerde düzensiz beslenme, uzun süreli açlıklar bazı durumlarda söz konusu oluyor.
Evet.
Mesela tek öğünle vakit geçirmeler başlayabiliyor. Bütün gün mesela sabah çok geç kalkılıyor. Atıyorum 1'de 2'de kalkıyor, bir öğün yiyor. Onunla bütün günü geçiriyor.
Evet. Yani tüm hayatını olumsuz şekilde kişi depresyon ve yanlış beslenmeyle maalesef bozuyor.
Bunlar bizim önerdiğimiz bir şey değil. Kesinlikle. Evet, bozuyorlar.
Sevgili Ayşegül Topçu Aydın, siz danışanlarınıza böyle bir konuyla ilgili geldiklerinde neler öneriyorsunuz? Biraz izleyicilerimizle paylaşalım mı? Yani diyet stresi, diyet işte kişiyi depresyona mı sokuyor, daha mı iyi yöne itiyor? Biraz bunları anlatalım lütfen.
Tabii şimdi bu diyet kelimesini bir kere şey yapalım mı? <laughs> Biraz baskı yaratan bir kelime olduğu için ben daha çok sağlıklı beslenme stilleri diyelim.
Tabii ki daha güzel,
Daha yumuşatılmış bir form olarak.
harika bir düşünce bence, katılıyorum ben de.
Evet.
Belki izleyicilerimizin de hoşuna gider bu sözcük.
Şimdi burada tabii zamanlama çok önemli. Madem bunu biraz psikolojiyle bağlaştırmak istiyoruz. Bir kere stresli, olumsuz dediğim gibi olayların içinde olduğu süreçlerde kişilerin bence zaten diyete başlama kararı almasını ben uygun görmüyorum.
Doğru söylüyorsunuz. Aynen öyle, evet.
Hı. Bir de bunun kişinin kendi kararı olmasını çok önemsiyorum. Yani başkasının zoruyla, kendi istemeden yapılan hiçbir işten hayır gelmez. Öyle değil mi?
Aynen öyle. Yani okul hayatında da bu böyledir, iş hayatında da böyledir.
Hı.
Diyorsunuz ki ilk önce kişinin kendisi bunda istekli ve kararlı olacak.
Bir kararlı olması lazım.
Evet.
Bir de bunu şöyle bilmesi lazım. Yani bu böyle bir süreç ki bu sonuçta tabii ki bir motivasyon, bir kararlılık, bir emek isteyen bir süreç. Fakat bununla beraber hayatının diğer pozitif alanlarının da ekarte etmeyecek. Yani onlara da yoğunlaşmaya devam edecek ki her şey güzel bir şekilde yürüsün.
Evet.
Yani çünkü ne oluyor? Tek bir şeye yoğunlaştığınız zaman da o da bir stres kaynağı oluşuyor. Mesela diyet yapan bir insan ne yapabilir? İşte tek bir şey yoğunlaş, her gün tartıya çıkabilirsiniz. Her gün bir bedeninize aynada bakma ihtiyacı duyabilirsiniz.
İşte bugün kaç verdim?
Evet. Yani sadece diyorsunuz kişi o zaman kendine odaklanıyor ve kendinle uğraşıyor.
Evet.
Başka konulardan da uzaklaşıyor.
Yoğunlaşıyor. Bunu da yapmamak lazım.
Hayatı olumsuz yönde yaşamaya devam ediyor. 40 yaş üstü kronik hastalığı olanlara neler öneriyorsunuz? Nasıl bir diyet yapmalılar?
Zaten şimdi şöyle bir şey, eğer bir kronik hastalık varsa, şimdi illa 40 yaşta demeyelim, yani 40 yaşında yoktur diyorum.
Diyetin yaşı yoktur diyorsunuz.
Bir de tabii ki her 40 yaşın üstünde bir kronik rahatsızlık yaşayacak diye bir anlam da çıkarmayalım.
Güzelliğin yaşı yoktur.
Fakat 40 yaşından sonra ne oluyor? Biraz daha metabolizma yavaşlıyor. Böyle bir gerçeklik var.
Evet.
Bunu kabul edeceğiz.
O zaman ne yapmak gerekiyor? Hem bir doktor, bir de psikolog mu birlikte çalışması gerekli?
O yüzden biraz tabii ki bir dahiliye uzmanı, belki bir endokrinoloji uzmanı, bir diyetisyen ve gerekirse tabii bu zorlu süreçleri daha hafif atlatmak için bir psikolog yardımıyla bir ekip çalışması içerisinde kilo verilmesi çok daha uygun olacaktır.
Evet. Evet, çok güzel açıkladınız. Peki bize başvuran danışanlarınıza öncelikli önerilerimiz neler olmalıdır? Sizlere başvurduklarında danışanlarınız diyetle ilgili stres, kaygı, sorunlar veya olumlu olumsuz durumlarda neler söyleyebiliriz?
Bir kere ilk önce bu diyet olayı dediğim gibi güzel beslenme stillerini geliştirme süreci, bunu bir yaşam boyu sanki yapacakmış gibi, bir hayat tarzı olacakmış gibi artık benimsemelerini öneririm. Bir de ben beslenme alışkanlıklarıyla beraber egzersizin de birlikte yürütülmesi gerektiğini önemsiyorum.
Tabii yürütülmesi ve insanlara
Çünkü evet, çünkü özellikle ruh sağlığıyla ilgili konularda hareketli yaşam çok güzel mutluluk hormonlarını aktive eden bir şey.
faydalı olacaktır tabii ki.
Çünkü biliyoruz ki işte insanlar ruhsal açıdan sıkıntılar yaşadığında daha önce de bahsettiğimiz gibi içe kapanıyorlar, hareketsiz yaşam sürüyorlar.
Evet.
Biz bunu tamamen tersine bir uygulama içine geçelim ki hem aktif olalım, hem enerjimiz artsın, hem de daha mutlu hissedelim.
Çok güzel. Evet. İzleyicilerimize önerilerimiz diyet konusunda kesinlikle kararlı olmalıdırlar. Çünkü kişiler bir süre sonra bundan kolaylıkla vazgeçebilirler. O nedenden dolayı hem doktor kontrolü hem psikolojik danışmanlıkla birlikte diyetlerimiz çok güzel bir şekilde ilerleyecektir sevgili izleyicilerimiz. Kişiler diyet yaptıklarında olumlu ya da olumsuz şekilde etkileniyorlar. Sizin düşünceleriniz nelerdir bu konu hakkında?
Şimdi tabii ki öncelikle olumlu etkileri çok daha fazla değil mi? İlk başta hem beden olarak hem ruh olarak kendilerini çok daha mutlu, dingin, huzurlu, enerjik hissediyor insanlar.
Evet. Pozitif, motive olmuş değil mi hissediyorlar, mutlu oluyorlar, özgüvenleri yerine geliyor.
Özgüvenleri yerine geliyor. Kendilerini daha çok beğeniyorlar. Başkaları ve özellikle sevdikleri tarafından olumlu geri bildirimler almak onları evet
İşte bunlar çok olumlu psikolojik etkiler değil mi? İnsanın ruh dünyasını son derece güzel etkiliyor ve insanlar nasıl söyleyelim kendilerini böyle yukarılara çıkmış tavanlarda hissediyorlar.
çok güzel etkileyen şeyler.
Mutluluktan belki uçuyorlar değil mi Sayın Ayşegül Hanım?
Uçuyorlar. Doğru, doğru.
Peki diğer yandan olumsuz şekilde etkilenenlere neler önerelim? Yani çok mutsuz olmasınlar değil mi?
Aa, kesinlikle olmasınlar. Şimdi daha önce de bahsettiğim gibi kişi zaten bunu kararlı bir şekilde başladığında, herhangi bir ruh sağlığı bozukluğu olmadığı bir dönemde, stres olmadığı bir dönemde diyeti uyguladığında zaten genelde olumsuz sonuçlar yakalaması çok mümkün olmuyor. Fakat dediğim gibi gerilimli bir süreç içerisindeyse, zorunlu ve baskı altında bu diyeti uyguladıysa, çok uzun süreli yaptıysa, çok fazla bazı besinlerden kendini mahrum bıraktıysa tabii o sıkıntılar olabiliyor. Bir de dediğimiz gibi diyetleri uzun vadeye yaymak lazım.
Evet ve sabırlı olmak lazım.
Ve sabırlı olmak lazım.
O zaman izleyicilerimize burada neler önereceğiz? Kendilerini başkalarıyla kıyaslamayacaklar.
Kesinlikle.
Çünkü herkesin biyoritmi ve metabolizması farklı.
Metabolizması farklı. Özellikle cinsiyet açısından da mesela kadınla erkek arasında da yaş çok önemli bir faktör.
Evet.
Kişinin gelişimsel özellikleri çok önemli bir faktör. İşte hamilelik dönemi olabilir, kadının menopoz dönemi olabilir, değil mi? Bu yaş dönemlerinde çok hassas dönemlerdir.
Evet.
Kilo verilmesi daha zor olan dönemlerdir. Bu dönemlerde de mesela beklenti çok yüksek tutmamak lazım.
Aynen öyle. Ruhsal bozukluk yaşayan kişiler bu süreçte daha çok stres yaşarlar ve o nedenle bu dönemler onlar için diyet açısından uygun olmayacaktır. Kişilere en önemli önerimiz diyetle birlikte çeşitli egzersizler eşliğinde kilo vermeyi denemeleridir. Evet, maalesef ki üzülerek ilk programımızdan bu yana uzun bir zaman geçmesine rağmen halen koronayı konuşmaya devam ediyoruz sevgili Ayşegül Topçu Aydın.
Çok doğru.
Tam da sorusunu size soruyoruz klinik psikolog. İnsanlar bu sürede çok zor zamanlar geçirdiler ve tabii ki bu insan gruplarının içinde bir psikolog olarak siz vardınız, bir program hazırlayıp sunan bir kişi olarak ben vardım.
Diyelim ki bir öğretmenimiz vardı. Tüm toplumdaki insanlar bundan çok olumsuz etkilendiler ve bireyler çok zor zamanlar yaşadılar ve yaşıyorlar. Belki ikinci dalga gelecek deniliyor. Şu anda hiçbirimiz bununla ilgili hiçbir şey gerçekten bilmiyoruz.
Aynen. Uzayabilir de bu dönem. Bilmiyoruz.
Bir bilinmeyeni yaşıyoruz. Lütfen içtenlikle izleyicilerimize söyler misiniz? Siz kendiniz nasıl duygular yaşadınız, şu anda yaşıyorsunuz ve geleceğe dair nasıl bakmalıyız? Yani koronalı yaşam belki bir iki yıl daha devam edecek. Gerçek duygularımızı lütfen paylaşalım.
Doğru. Şimdi korona ile beraber herhalde yaşamayı öğreneceğiz gibi. Nasıl bilmiyorduk. Şimdi maskeli bir yaşantı içine girdik, değil mi? Tabii ki zorluyor bizi, kolay değil. Fakat bir şekilde tabii hayat devam ediyor ve hayatımızı yine dengeli bir şekilde, sağlıklı bir şekilde tabii ki işimizi aynen yapmamız gereken görevlerimiz var.
Evet, gereklerini yerine getirmek durumundayız her alanda.
Sonuçta sorumluluklarımız var. Bunlar devam ediyor. Tabii bununla birlikte yeme alışkanlıklarımızda yine tabii ki dikkat etmek durumundayız. Şimdi korona döneminde ne oldu? Hakikaten birdenbire yaşam stilimiz değişti. Değil mi?
Evet, tabii ki.
Evlerimize işte tabii biz çalışanlar için söylediğim bir şey. Bütün günü dışarıda geçiriyorduk. Akşam saatimizde evimize gidiyorduk. Yemek hazırlıyorduk, yemeğimizi yiyorduk. Yatıp ertesi gün işe gittiğimiz bir hayatımız vardı.
Evet.
Yaklaşık 3-3,5 ay kadar bir süre özellikle tabii bizde o kadar yine 20-65 yaş arası o kadar etkilenmese de, değil mi? 20 yaş grubu, 20'ye kadar olan grupla 65 yaş üstü oldukça etkilendiler.
Evet, uzun süre evden çıkamadılar, hareketsiz kaldılar.
Onlar uzun süre evden çıkamadılar, ciddi hareketsiz kaldılar. Hatta işte kas kayıpları olur mu?
Aynen öyle. Yaptığımız röportajlarda ve çekimlerde de izlediğimiz, biz de televizyonda.
Sıkıntı değil mi? Evet. Dolaşımsal problemler olur mu gibi bu tip sıkıntılara bile değinildi.
Evet, aynen öyle.
Şimdi burada tabii ne oluyor? Tabii dediğim gibi yeme alışkanlıklarını, uyku sistemi, egzersiz yani günlük aktivitenin sağlanması ve düzgün yemek alışkanlıklarıyla birlikte değerlendirmek gerekiyor.
Evet. Evet.
Mümkün olduğu kadar tabii bu korona sürecinde de her ne kadar tabii kendimizi koruyarak da fiziksel aktivitemizi ihmal etmemeye çalışalım. Maskemizi takalım, çıkalım yürüyüşümüzü yapalım.
Gerekli hijyen kurallarına dikkat edelim, sosyal mesafeye dikkat edelim, moralimizi yüksek tutalım ve aile içinde de biliyorsunuz çeşitli olumsuz etkileşimler oldu.
Hijyen kurallarına dikkat edelim. Kesinlikle koruyarak.
Anne baba arasında, çocuk baba arasında, eşler arasında.
Tabii.
Onlara neler önerelim? Haydi Ayşegül Hanım, güzel şeyler söyleyin izleyicilerimize lütfen.
Morale ihtiyacı var Türkiye'nin.
Tabii şimdi her şey tabii zor bir süreç ama her karanlıklarda dediğimiz gibi bir aydınlık süreç olacağımızı bilelim. Çok iç içe yaşadık, çok bir arada vakit geçirdik. Belki bunun da tadını biraz çıkarmak gerekiyordu. Değil mi? Çok kopmuştuk birbirimizden.
Evet.
Evi otel gibi kullanıyorduk, birbirimizi görmüyorduk. Belki sadece akşam yemeklerinde buluşmalar oluyordu.
Evet, uzun zamanlar dışarıda geçiriyorduk.
Şimdi ne güzel aile olarak o özlemler belki giderildi.
Evet.
Biraz da bunu işin daha hani olumlu tarafıyla görmek lazım. Biraz ev yaşantısına da dönük aslında hayatı belki geliştirmek lazım. Evde neler yapılabilir? Evi biraz daha benimsemek, biraz daha
Evet. Evde zaman geçirmek, ailemizle, evet, sevdiklerimizle
zaman geçirmenin kıymetini, ailenin kıymeti gibi bunun önemini fark ettik. Ve bu tip belki bu da bir gereksinimdi diye düşünelim.
bu şekilde diyorsunuz.
Aynen.
Bugünleri hep birlikte inşallah zor günleri mutlu yarınlara ulaşmak dileğiyle aşmayı ümit ediyoruz.
Zorlukların evet aşılacağını hep düşünelim. Ulaşacağız kesinlikle.
Bir dahaki yayınımıza kadar lütfen psikolog doktor Ayşegül Topçu Aydın'ı Instagram sayfasından da takip etmeye devam edin. YouTube'dayız. Bizleri izlemeye, takip etmeye devam edin. Çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir yaz diliyoruz. Çok sağ olun Ayşegül Hanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizlere de öyle.